Merhaba, Innovest'ten ben Asel. Bugün sizlerle Dubai'deki Ellington projesinin satış müdürü Seren Hanım'la birlikte olacağız. Seren Hanım, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizi bugün ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. İçeri girip bize birazcık Ellington hakkında ve projeleriniz hakkında anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii, buyurun.
Teşekkürler. Buyurunuz. Nasılsınız bugün?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz tekrardan.
İyiyiz. Hoş bulduk. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bize birazcık kendiniz hakkında anlatabilir misiniz bizim seyircilerimize lütfen?
Tabii ki. Ben Ellington'da Senior Sales Manager olarak çalışıyorum. 2 senedir buradayım.
Hı hı.
Toplamda 5 senedir Dubai'de yaşıyorum. Londra'dan geliyorum ben aslında.
Aa, siz de Londralısınız. Ne güzel.
Evet, aynen öyle. Londra'da doğdum ve büyüdüm.
Hı hı.
Ve ondan sonra buraya geçiş yaptım.
Çok iyi. Peki memnun musunuz Dubai'den?
Yani kesinlikle Londra'ya dönmeyi hiçbir şekilde düşünmüyorum. Artık Dubai benim evim oldu.
Hı hı. Çok iyi. Peki bize birazcık anlatır mısın? Neden Dubai'yi seçtin? Neden bu hayata başladın? Londra biliyorsun dünyanın en güzel şehirlerinden birisi ve o kadar insan Londra'ya gidip yaşamayı düşünüyorlar. Peki senin için Dubai'ye geliş, dönüş noktası ne olmuştur?
Yani sanırım Covid'den sonra Londra'da birçok kişi birazcık depresyona mı girdi desek bilmiyorum ama hem bundan dolayı hem tax biliyorsunuz vergiler zaten inanılmaz bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar maalesef mutlu değil.
Hı hı.
İnflasyon çok fazla etkili tabii ki de.
Hı hı.
Ve en önemlisi bence buranın yaşam tarzı ve hava koşulları. Yani burada bugün 40 dereceleri görüyoruz. Londra'da ise aksine.
Hı hı.
O yüzden hepsi bir etken gibi görüyorum.
Hı hı. Biz de hepimiz biliyoruz ki güneşi görünce insanın morali daha da yükseliyor, daha da mutlu olmaya başlıyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, güneşin etkisi gerçekten çok güzel. Onun için herkese tekrardan sıcacık Dubai'den sıcak selamlar söylüyoruz. Peki bize Ellington hakkında birazcık anlatır mısın lütfen? Nasıl başladı, neler yapıyor?
Tabii ki. Ellington 2014 yılında kuruldu. Robert Booth diye bir beyefendi tarafından.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi eskiden Emaar'ın CEO'su olarak orayı yönetti 2001 yılından 2013 yılına kadar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra 2014'te Ellington'ı kurdu.
Hı hı.
Ellington biraz daha butik, lüks bir developer olarak tanınıyor.
Hı hı.
A-grade developer dediğimiz daha lüks projeleriyle tanınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Butik diyorum ama şimdiye kadar baktığımızda 2014 yılından itibaren 50'den fazla projemiz var. Hem Dubai'de hem Ras Al Khaimah, ona benzer bir yakında bir emirlikte.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aslında Dubai'nin birçok yerini kapsamış bulunuyoruz.
Yani Dubai'nin skyline'ını değiştiren bir developer olarak söyleyebiliriz sizlere.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, aynen öyle.
Hı hı. Peki şu an elinizde kaç tane proje var? Gelecekte çıkacak projeleriniz var mı? Onlar hakkında birazcık ipuçları verebilir misiniz bizim değerli müşterilerimize?
Tabii ki bahsettiğim gibi zaten şu zamana kadar 50 tane projemiz oldu.
Hı hı.
18'i tamamlanmış, inşaatı bitmiş bir şekilde.
Hı hı.
Bizlerin her ay yeni lansmanları var. 1 milyondan 50 milyon dirham bütçesine kadar farklı farklı bütçelerde daireler olsun, villalar olsun farklı projelerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu an mevcut olan da 15 tane projemiz var. Hem Dubai'de hem Ras Al Khaimah'da.
Bunlar satışta olan. Hı hı.
Evet, şu an satışta olan hazırda farklı bütçelerde projelerimiz var.
Satışta. Hı hı. Hı hı. Tabii ki projeler hakkında ayrıca bir video çekeriz. Diyelim ki bizim müşterimiz Dubai'yi beğendi, sizin dairenizi çok beğendi. Dedik ki alıyoruz.
Hı hı.
İşlemleri bize anlatır mısın? Ben Londra'dan geldiğim için Londra'da biliyorsun conveyancing yapmak için mutlaka avukat lazım. Burada sistem tamamıyla değişikmiş. Alım hakkında birazcık bilgi verir misin lütfen?
Tabii ki. Burada aslında çok daha kolay işliyor sistem.
Hı hı.
Avukatlara hiçbir şekilde ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Her şeyi biz Ellington'la bir çatı altında hallediyoruz aslında. Müşterilerimiz eğer mesela bir daireyi seçtiklerinde, evi seçtiklerinde ve devam etmek istiyorlarsa eğer, o zaman çok basit bir sistemle pasaport kopilerine ihtiyaçlarımız var. Ayrıyeten bir form dolduruyorlar. Ondan sonra kapora için ödeme yapıyorlar.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra ödeme plan koşullarını konuşabiliriz birlikte.
Hı hı.
Esneklik sağlayabiliriz.
Hı hı.
İşte projenin bilgileriyle detaylı bir şekilde üstünden zaten geçiyor olacağız.
Hı hı.
Ofisimizde ağırlarız. Eğer müşterimiz ülkede değilse eğer internet üzerinde de toplantılar ayarlayabiliriz. Hiç sorun değil.
Hı hı. Burada da bir şey anlatmak istiyorum. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz ben 14 seneden beri Londra'da emlak üzerinde çalışıyordum. Tabii ki Londra'da tamamıyla başka bir sistem. Orada %10 ödüyorsun. Geride kalan %90'ını da anahtar tesliminde ödüyordun. Burada ise projeler projeden projeye değişiyor.
Evet.
%60 Ön ödeme, yani taksitli ödeme, anahtar tesliminde de %40, bazı projelerde de %80'e kadar çıkıyormuş. O doğru mu?
Doğru. Genellikle bizde şöyle ya 70'e 30 ya da 60'a 40, bazı projelerde 50'ye 50 de sunabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu projeden projeye aslında değişiyor ama kesinlikle müşterimizi memnun etmek adına esneklik sağlayabiliriz.
Hı hı.
Hiç sorun değil.
Tamam, anlaşıldı. Peki burada anahtar teslimi yapıldıktan sonra İngiltere'de mortgage sistemi var ve yabancı müşterilerimiz de, Türkiye'deki müşterilerimiz bu mortgage sisteminden faydalanabiliyorlar. Peki Dubai'de böyle bir olanak var mı? Onu anlatabilir misiniz?
Kesinlikle. Off-plan'de %50'ye kadar aslında mortgage'den mortgage çekebiliyorsunuz. Bankanızla iletişime geçiyorsunuz. Onlar bu sistemle ilgili yönlendirebilir.
Hı hı. Tabii ki mortgage'lerle ilgili ayrıca bir video çekeriz Dubai'de nasıl olduğunu. Çünkü biz burada tax advisor ya da mortgage advisor değiliz. Dolayısıyla uzmanından bu bilgileri alıp sizlere iletiriz. Peki kiralar kira amaçlı mı alıyorlar insanlar, yaşamak amaçlı mı, lokasyon mu önemli? Sizin açınızdan şu ana kadar Türkiye'den alan müşterilerimiz en çok neye önem veriyorlar?
Yani aslında şöyle, hem konum çok önemli kesinlikle. Bütçelerine göre farklı opsiyonlar olduğu için onlara göre yönlendirebiliyoruz müşterileri.
Hı hı.
Aslında bizim yatırımcılara, yani müşterilerimize baktığınızda %57'si tekrar tekrar bizimle yatırım yapan müşteriler.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalan yüzdelik de kendisi için satan alan müşterilerimizden oluşuyor.
Hı hı.
O yüzden hem yatırımcılar için hem kendisi için arayan müşterilerimiz için opsiyonlarımız çok fazla var.
Hı hı.
Kira getirisi olsun, evin karı olsun, bu gibi şeyler zaten Ellington'da garanti bir şekilde bakabiliriz yani.
Hı hı. Peki mesela sizin in your own experience burada kiraya vermek kolay mı ya da kiralamak kolay mı? Şöyle bir iki kelime de bize anlatabilir misiniz lütfen kiralar hakkında?
Tabii ki ilk başta da bahsettiğim gibi 18 tane bizim tamamlanmış projelerimiz var. Downtown bölgesinde, Meydan'da, Jumeirah Village Circle gibi birçok bölgelerde projelerimiz var ve tümüne baktığınızda %97 doluluk var. Bu ne demek oluyor?
Hı hı.
Eğer bugün mesela talepte bulunsanız, resepsiyona gitsiniz, ben işte 1+1, 2+1 kiralamak istiyorum diye.
Hı hı.
En azından en az tüm projelerimiz için bir sene bekleme süreci var. Bu ne de gösteriyor? Çok fazla talep olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Dubai'nin averajı %50 ve 60 bir yüzdelikten bahsederken bizlerin %97'de olması çok büyük bir başarı diye görüyorum ben.
Hı hı.
O yüzden bir Ellington yatırımcısı olarak en kolay yapabileceğiniz şey herhalde kiraya vermek veyahut da isterseniz de satışa vermek olabilir.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki kiralar da çok önemli. Bazı yatırımcılarımız kira getirisine bakıyorlar. Ve ben Dubai'ye geleli ancak 8 gün oldu ama buradaki kiralamalar hakkında gerçekten çok iyi bir ve pozitif bilgiler aldım. Ondan dolayı eğer güzel bir kira getirisine bakmak isterseniz mutlaka Dubai'den ve Ellington'ın projelerinden bakmanızı tavsiye ederiz. Benim soracaklarım bu kadar. Birazdan sizinle projelerin üzerinden de geçeriz. Herhangi bir ekstra bilgileri almak isterseniz Seren Hanım her zaman bize yardımcı olur.
Her zaman.
Satış ofisine getirebiliriz ya da internet üzerinden da konuşmalar yapabiliriz. Diğer ülkelere karşılaştırdığınız zaman burada alım satım işlemleri daha da kolay geçiyormuş ve kiralar daha da kolaymış. Dolayısıyla en doğru yatırımı yapmak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçiniz.